Evet, karaciğerden itibaren yine devam ediyoruz. Karaciğer karın boşluğunda, diyafram altında, sağ üst kadranda vücudun en büyük bezi olarak kabul edilen bir organdır. Sindirim sistemine ait yardımcı bir bez olarak kabul edilir. Ağırlık bakımından da deriyle yarışır. Yaklaşık 3-3,5 kilogram ağırlığında bir organdır. Dıştan bağ dokusundan bir kapsül yani glison kapsülüyle örtülüdür. Bu kapsülden içeriye giren bağ dokusu organı lobüllere ayırır. Karaciğerin çok yönlü işlevlerini gerçekleştirmek üzere özel bir damar ve kanallar yani safra sistemi vardır. Makroskopik olarak karaciğerin alt yüzünde porta hepatis olarak adlandırılan bölümde organa giren damar ve çıkan kanal yapısı bağ dokusuyla desteklenmiş bir şekilde yer alır. Damar ve kanal yapılarının organla bağlantılı olduğu bu bölgeye hilus ya da kapı bölgesi adı verilir. Hilus'ta şu yapılar yer alır. Bir, vena porta. Karaciğere karın içi organlardan metabolik maddeleri ve oksijenden az yoğun ve venöz kan taşıyan damardır. Yani sindirilmiş kan taşıyan damardır. İkincisi arteria hepatica. Organın normal kanlanmasını sağlayan arteriyel kan taşıyan damardır. Ancak bu arteriyel kan karaciğer dolaşımında ancak %25'lik bir dilimi oluşturur. Yani vena porta neredeyse 4'te 3'lük, %75'e yakın kan oluşturur karaciğer için. Üçüncüsü canalis hepaticus ya da ductus hepaticus. Organın egzokrin salgısı olan safrayı safra kesesine taşıyan bir kanaldır. Ve dördüncüsü de karaciğerde oluşan lenf sıvısını lenf sistemine taşıyan bir lenf damarı olmak üzere bu dört yapı hilus ya da kapı bölgesinde bulunur. Hilus'ta belirtilen bu yapılar karaciğerin bir organ olarak hem sindirim sistemiyle olan ilişkisini hem de vücudun diğer sistemlerle olan fonksiyonel bağlantısını açıklamaya yardım eder. Vena porta organ içerisinde dallanma göstererek lobül çevresine kadar ulaşır. Safra kanalı aracılığıyla karaciğerden çıkan safra bir egzokrin salgı niteliğindedir ve sindirim kanalına ulaşacaktır. Vena hepatica ise organ parenkimasında oluşturulan birçok maddeyi dolaşım sistemi aracılığıyla hedef dokulara ulaştıracaktır. Lenf damarı ise karaciğerde oluşan lenf sıvısını ya da lenfa sıvısını vücudun lenf dolaşımı sistemine aktarır. Karaciğerin lobül yapısı, organ kendisini çevreleyen bağ dokusunun oluşturduğu bölmelerle belirli loblar ve daha ince bağ dokusunun çevrelediği hegzagonal yani altıgen biçimli lobüller içerir. İşlevsel birim olarak ele alınan lobül, merkezinde ven yapısı olmak üzere onun etrafında ışınsal düzende kordonlar yapan karaciğer hücrelerinden oluşur. Hücreler belli bir aralık yani perisinüzoidal aralık göstererek sinüzoid tipi kapiller yapı yani karaciğer sinüzoidleriyle birlikte vena centralis'in çevresinde yapılanmışlardır. Karaciğer hücrelerinin diğer bir özel yapısı hepatositler arasında yer alan intralobüler safra kanalcıklarıdır. Hücrelerin aralarında bağlantı yapılarının ve birbirlerine bakan yüzlerinde membran girintilerinin oluşturduğu lobül içi yani intralobüler safra kanalcıkları sistemi bulunur.
Lobülü çevreleyen ince bağ dokusu içinde lobülle ilişkisi olan damar ve kanal yapıları yer alır. Komşu lobüllerin birleşen köşelerinde bu yapıların birlikte bulunduğu alana ise portal alan, diğer adıyla Glisson alanı ya da sinonimi Glisson üçgeni adı verilir. Dolayısıyla burada komşu lobüllerin, yani 3 tane komşu lobülün köşelerinin oluşturduğu alana biz portal alan adını veriyoruz. Evet, burada hematoksilen eozinle boyanmış bir kesiti izliyoruz. Vena centralis VS ile gösterilen, S ile gösterilen sinüzoid yapıları görüyoruz burada. Karaciğer hücre kordonlarının arasındaki genişlemiş ven başlangıçlarıdır bunlar. Yani kan damarlarıdır. Gördüğümüz yapı karaciğer klasik lobülünün ortasındaki vena centralis'ten perifere doğru yayılım gösteren karaciğer hücre kordonları ve bunların arasında kalan sinüzoidleri göstermektedir. Burada portal alan görülmektedir. Portal alanda yani 3 tane klasik lobülün köşelerinin oluşturduğu bağ dokusu alan içerisinde V ile gösterilen şurada görüyoruz. Vena portanın dalı, SK ile gösterilen safra kanalı ya da kanalikülü ve şurada gösterilen arteria hepatica'nın dalı şeklinde bir yapı izlemekteyiz. Dolayısıyla arter, safra kanalikülü ve vena porta dalıyla birlikte lenfoid ya da lenf kapilleri yapısını görüyoruz. Lobülleri ayıran ince bağ dokusunun çevrelediği bir portal alanda arteriola interlobularis yani arteria hepatica'nın dalı, vena interlobularis, vena portanın dalı, ductus interlobularis yani ductus hepaticus'un dalı, safra kanalı ve lenf kapillerleri yani ductus lymphaticus'un dalı kesitleri yer alır. Lobülün merkezindeki ven, vena centralis olarak adlandırılır. Vena centralis civarında hem arteriyel hem de venöz kan akımı birlikte bulunur. Lobül içi ve çevresini kriter olarak aldığımızda değişik biçimde lobül tanımı yapılabilir. Klasik karaciğer lobülü demin de söyledim. Merkezi vena centralis olacak şekilde ışınsal düzenlenen hepatositler ve lobül çevresi bağ dokusundan oluşan yapıya verilen isimdir. Portal lobül birbirine komşu 3 klasik lobülün merkezindeki sentral venler arasındaki üçgen alana verilen addır. Bunu bir daha tekrarlayayım. Portal lobül birbirine komşu 3 klasik lobülün merkezindeki vena centralisler arasındaki üçgen alana verilen isimdir. Karaciğer asinüsü ise iki santral ven arasında yer alan oval elipsoid biçimde bir alan olarak karşımıza çıkar. Evet, burada kobay karaciğerinde sinüzoidleri ve hepatosit kordonlarını izliyoruz. Hematoksilen eozinle boyanmış bir histolojik kesit.
Karaciğerin kan dolaşımından biraz bahsedelim. Organ parankim dokusunun fonksiyonlarını yerine getirmek üzere özel bir dolaşım yapısına sahiptir. Özel yapıdaki vena porta gelen kanın %75'ini taşır. Karın içi organlardan toplanan kanın oksijen içeriği düşük. Buna karşılık çeşitli özel maddeler yönünden zengin bir içeriğe sahiptir. Dolayısıyla sindirilmiş kanı içerir. Portal kanın içeriği bağırsaktan emilen besin maddeleri, kan hücreleri ve kan hücrelerinin yıkım ürünleriyle pankreasın endokrin salgısını içeren zengin bir karışım biçimindedir. Diğer damar yapısı hepatik arter ise karaciğere hilüsten girdikten sonra loblar ve lobüller arası dallanma gösterir. Karaciğere gelen kanın %25'ini taşır ve oksijenden zengindir. Lobül içinde portal kan ve arteriyel kan karışarak sinüzoid dolaşımını oluşturur. Lobül merkezine akan kan vena centralis'e boşalır. Dolaşım buradan sublobüler ve toplayıcı venlerle devam eder. Organın özel veni olan vena hepatica venöz kanı vena cava'ya ulaştırır, taşır. Karaciğer hücrelerine gelince hepatositler olarak adlandırılır. Lobül içerisindeki fonksiyonel parankim hücreleridir. Karaciğer sinüzoidleri arasında kordonlar yaparak biçimlenir. Poligonal şekilli hücrelerden oluşur. Çekirdekleri yuvarlak ve merkezi duruşludur. Az sayıda %25 oranında çift çekirdeğe, yani iki çekirdekli yapıya sahip hücrelere de rastlanabilir. Hücre sitoplazmasında glikojen inklüzyonları çoktur. Bu da enerji desteğini sağlar. Karaciğer sinüzoidleri lobül kenarından sentral vene doğru kan akımı olan özel sinüzoid yapılardır. Çapları klasik kapiller yapısından daha geniştir. Karaciğer hücreleri yani hepatositlerin sinüzoidlerin çevresinde belirli bir aralık disse aralığı bırakarak dizilim gösterirler. Bu disse aralığı birazdan yine tekrar üzerinde duracağım. Elektron mikroskobik büyütmelerde ancak görülebilecek olan submikroskobik bir yapıdır. Sinüzoid duvarının önemli bir özelliği de kesintili, fenestratalı bir duvar yapısı göstermesidir. Duvarın tipik hücreleri endotel ve Kupffer hücreleridir. Kupffer hücreleri kanın monositlerinden köken alan hücrelerdir ve fagositoz yetenekleri vardır. Perisinüzoidal aralık ya da disse aralığı. Bu karaciğer parankim hücreleri yani hepatositler ve sinüzoid kapiller arasında yoğun madde geçişinin gerçekleştiği submikroskobik bir aralıktır. Parankim hücrelerinden sentezlenen maddelerin kana geçmesi yine aynı aralıktan sinüzoid lümenine doğru geçmesiyle gerçekleşir. Burada bu aralıkta, perisinüzoidal aralıkta karaciğerin parankim hücreleri, hepatositler, yağ depolayan ito hücreleri, sinüzoidlerin endotel hücreleri bütünüyle bu hücreler kanla yıkanır ve sinüzoidleri oluşturan endotelin hemen altında yer alması, normalde yer alması gereken bazal membran yer yer kesintilenme gösterir. Hatta bütünüyle ortadan kalkar. Dolayısıyla bu saydığım üç hücre grubu da yani hepatositler, endotel hücreleri ve ito hücreleri resmen kanla yıkanırlar.
Safra kanalcıklarına gelince karaciğerin egzokrin tipte salgısı olan safranın hücreler arasında iletildiği kanalcıklardır. Safra salgısı giderek genişleyen bir kanalcık sistemiyle ince bağırsağa ulaşır. Lobül içerisinde kanalcıkların duvarını karaciğer hücreleri oluşturur. Hücreler arasında safra salgısının kanalcık dışına sızmasını önleyen sıkı bağlantı yapıları yani zonula adherensler yer alır. Bu şunun için gerekli. Safra özellikle lipidlerin sindiriminde görev alır. Hücre membranının yapısında da lipidler bulunduğu için içinde sentezlendiği hücreye bile zararlı olabilecek bir salgı kimliğine bürünebilir. Ama özel hücre içerisinde intrakanaliküler, aynen parietal hücrelerin yapmış olduğu gibi hücre içerisinde bir kanaliküler yapı göstererek salgılandığı hücreye zarar vermeyecek şekilde bir ayrı bir yol izler ve hücreler arasında safra salgısının kanalcık dışına sızmasını önleyen bu sıkı bağlantı yapıları zonula adherensler de bu yapıyı destekler. Bu kanalcıklar lobülün kenar kısmında Hering kanalıyla devam ederler. Bu yapı alçak kübik epitelle döşelidir. Bu kanalcık yapısı içinde safra lobülünün merkezinden lobülün kenarına doğru akış yönü gösterir. Lobüller arası kanallar birleşip loblar arası kanalları oluşturur. Yani interlobüler kanalları oluşturur ve organın çıkışında hepatik kanal, ductus hepaticus safranın safra kesesine taşınmasını sağlar. Safra kesesi safra sentezi yapmayan ama safrayı depolayan bir organ şeklinde karşımıza çıkar. Karaciğerin alt yüzünde kese şeklinde bir organdır. Fundus ve boyun bölgeleri vardır. Karaciğerden gelen safrayı biriktirir ve yoğunlaştırır. Organın duvarı mukoza, fibromüsküler bir yapı ve seroza tabakalarından oluşur. Mukoza tabakası katlantılar yani pililer gösterir. Epitel tek katlı prizmatik epitel tipindedir. Hücrelerin apikal yüzünde fırçamsı kenar yani mikrovillus yapıları yer alır. Fibromüsküler tabaka düz kas ve bağ dokusu lifleri karışımından oluşur. En dışta sıkı bağ dokusu niteliğinde bir seroza tabakası yer alır. Evet, burada hematoksilen eozinle 20 büyütmede bir safra kesesi prizmatik epitel yapısını izliyoruz. E ile izlenen, E harfiyle gösterilen epitel, LP ile gösterilen lamina propria ve burada yer yer bu kesitlerin lamina propria içerisinde sanki bez yapısını yanıltıcı bir şekilde bez yapısını andırır gibi gördüğümüz bu yapılar epitel katlantıları şeklinde karşımıza çıkıyor. Pankreas egzokrin ve endokrin bölümler içeren bir organdır. Biraz bunun histolojik yapısından bahsedelim. Karın boşluğunda 2 ile 3. Lumbal vertebra hizasında periton arkasında yer alan bir organdır. Baş, gövde ve kuyruk bölümleri vardır. Organ dıştan bağ dokusu bir kapsülle çevrilidir. Kapsül organı lob ve lobüllere ayırır. Pankreasın parankim dokusu egzokrin salgı yapan birleşik bez niteliğindedir. Salgıyı yapan asinüsler yani son kısımlar, salgıyı ileten lobüller arası ve loblar arası kanallar sistemi vardır. Bu egzokrin salgı yapan asinüsler arasında endokrin salgı yapan hücre grubu ve aralarında kan damarları içeren özel yapılar yani Langerhans adacıkları içerir ya da bulundurur.
İki kısımdan oluştuğunu söylemiştik. Egzokrin ve endokrin bölümler şeklinde. Egzokrin pankreas yaklaşık %97-98'lik bütün parankimin çok büyük bir bölümünü oluşturur. Endokrin pankreas da %2-3 gibi oldukça küçük bir alan kapsar. Egzokrin pankreas dış salgı yapan asinusları içerir. Asinusları piramidal biçimli hücreler oluşturur. Işık mikroskopik olarak hücreler bazaldan apikale doğru daralan üçgen biçimindedir. Çekirdek yuvarlak ve merkezi yerleşimlidir. Bazal sitoplazmaları yoğun bazofil boyanır. Hücrelerin apikalinde çok sayıda salgı ürünü olarak işlev gören zimojen granüller yer alır. Asinus içinde asiner hücrelerden ayrı özellikle alçak kübik veya yassı biçimde sentroasiner hücreler yer alır. Bu hücrelerin oluşturduğu lümen kanal sisteminin başlangıcıdır. Asinüsün hemen dışında interkalar kanal yani ductus intercalaris yer alır. Daha sonra kübik epitelle döşeli salgı kanalları ductus interlobularis devam eder. Bu kanal daha sonra lobüller arasındaki ductus interlobularis ile devam eder <clears throat> ve salgıyı duodenuma boşaltan Wirsung kanalı olarak sonlanır. Endokrin pankreasa gelince işte %2-3 gibi parankimin çok oldukça küçük bir bölümünü işgal eden endokrin pankreasın histolojik yapısından biraz bahsedelim. Langerhans adacıkları şeklinde bulunur. Asinüslerden ince retikulum lifleriyle ayrılır. Salgı yapan hücrelerin arasında kapiller ağlar yer alır. Rutin boyama yöntemleriyle yani hematoksilin, eozin ile hücreleri ayırt etmek çok zordur. Aldehit fuksin, Grimelius, gümüş boyama, Hellerstrom, Holman gümüş boyama ve Mallory Azan üçlü boyaması gibi yöntemlerle bu hücreleri birbirinden ayırt etmek ancak mümkün olabilir. Alfa hücreleri çoğunlukla Langerhans adacıklarının kenarlarında yerleşir ve bu hücreler glukagon salgılar. Beta hücreleri Langerhans adacıklarının orta kısımlarında yerleşir. İnsülin hormonu salgılar. İnsülin hormonu da glukozun hücre içerisinde kullanılmasını sağlar. Dolayısıyla eksikliği halinde diyabet mellitus dediğimiz tablo çıkar ve hücre içerisinde kullanılamayan insülin hücreler arası mesafede ya da kanda çok büyük bir artış göstererek kan şekerinin yükselmesine sebep olur. Delta hücrelerine gelince adacıkların kenar kısımlarında görülür. Bu hücrelerden somatostatin hormonu salgılanır. Yani büyüme hormonunun antagonisti olan somatostatin hormonu salgılanır. Endokrin hücreler otonom sinir sisteminin kontrolü altındadırlar. Sempatik sistem salgıyı azaltır, parasempatik sistem ise salgılamayı artırma eğilimindedir. Burada sıçan pankreasında bir boşaltma kanalını K ile görülen boşaltma kanalını, yıldızla işaretlenen bir endokrin bölümü ve A ile işaretlenen yani asinüsler içerisinde yer alan egzokrin pankreas bölümünü izliyoruz. Burada LA ile gösterilen Langerhans adacıkları yani endokrin kısım, salgı asinüsleri SA ile gösterilen egzokrin bölümler ve Y ile gösterilen yağ hücrelerini izliyoruz.
Sıçan pankreasının asinüs lümeninde sentroasiner hücreler, bakın oklarla gösteriliyor. Bunlara birazdan yine de tekrar değineceğim. Oklarla işaretli sentroasiner hücreler glandula parotis'in egzokrin salgı yapan hücrelerinden ayırt edilmesini sağlar. Yoksa birbirlerine çok benzeyen yapılar gösterirler. Evet, pankreasın egzokrin salgı yapan bölümleri arası içerisinde bakın burada üçgen şeklinde yer alan bir endokrin bölümü Langerhans adacığını izliyoruz. Burada Grimelius metoduyla periferde yer alan alfa hücrelerini izliyoruz burada. Evet, slaytlarımız bu kadar.